Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda saat sorma, zaman kavramları, günler, aylar ve mevsimleri öğreneceğiz. Şimdi saat sorma ile ilgili soruları ve onlara verilecek cevapları örneklerle açıklayalım. Saat kaç cümlesinin çevirisi que horas são. Que horas são. Saat 3. São três horas. Saat hemen hemen 2. São quase duas horas. Saat tam 6. São seis horas. Saat 4'ü 5 geçiyor. São quatro horas e cinco minutos. Saat 7'ye çeyrek var. São quinze para as sete. Saat 9'a 10 var. São dez para as nove. Saat yarım. Meia hora. Saat 11'i çeyrek geçiyor. São onze horas e quinze minutos. Saat 12'yi 20 geçiyor. São dez horas e vinte minutos. Bazı zaman kavramlarını da buraya eklemek istedim arkadaşlar. Benim saatim ileri, geri. Meu relógio está adiantado. Geç kaldınız. Você está atrasado veya você está atrasada. Erken geldiniz. Você veio cedo. Tam vaktinde geldiniz. Você veio a tempo. Benim saatime göre tam 7.30. No meu relógio exatamente 7:30. Portekizce'de saat sorulduğunda örneklerde de olduğu gibi direkt dijital saat üzerinden de cevaplayabilirsiniz. Hem daha anlaşılır hem akılda daha kolay kalır diye düşünüyorum. Diğer cevaplama şekli işte saat 10 var, 5 var, çeyrek geçiyor gibi kavramları da örneklerde zaten açıkladık. Sizler de tekrarını yapabilirsiniz. Şimdi bir diğer zaman kavramı olan Portekizce'deki haftanın günlerini öğrenelim. Pazartesi, segunda-feira. Salı, terça-feira. Çarşamba, quarta-feira. Perşembe, quinta-feira. Cuma, sexta-feira. Cumartesi, sábado ve son olarak pazar, domingo.
Ve Portekizce'de haftanın günlerinden sonra yılın aylarını öğreneceğiz. Ocak, Janeiro, Şubat, Fevereiro, Mart, Março, Nisan, Abril, Mayıs, Maio, Haziran, Junho, Temmuz, Julho, Ağustos, Agosto, Eylül, Setembro, Ekim, Outubro, Kasım, Novembro, Aralık, Dezembro. Ve son olarak Portekizce mevsimleri öğrenelim. İlkbahar, Primavera, yaz, Verão, sonbahar, Outono, kış, Inverno.
Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.